Ben Dilvin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Serenay var. Serenay aylar önce 85 kilodan 60 kiloya düşen çok yakın bir arkadaşımız ve bu videoda size kısa sürede nasıl 25 kilo verdiğini anlatacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkürler. Öncelikle Serenay, kilo vermene sebep olan olay neydi? Kilo verme kararı almana sebep olan olay neydi?
Yani kilo verme kararı tek bir sebebe bağlı bir şey değil. Küçüklüğümden beri ben hiçbir zaman böyle zayıf bir çocuk olmadım. O yüzden bu hep aklımda vardı. Öncesinde de denemişliğim vardı zaten, spora gitmişliğim. 9. sınıfta gitmiştim. Sonrasında bir rahatsızlığım çıktığı için bırakmak zorunda kaldım. 10. sınıfta aynı rahatsızlığım tekrarladığı için tekrar bıraktım. 11-12 sınav senelerim, hani ders çalışmam, derslerle ilgilenmem gerekiyor diye üstüne düşmedim. Bu sefer 12. sınıfın sonunda sınava girmeden 2 hafta önce falan tartıya çıktığımda çok kötü <laughs> olmuştu. Yani o sayıyı gördükten sonra zaten direkt sınavın sonraki günü ben spora başladım, diyete başladım. Direkt hayatımı tamamıyla değiştirdim beslenme olarak. Ve spor da hala hayatımda var. Yani örneğin küçüklüğümden beri ben hiçbir zaman böyle zayıf bir çocuk olmadığımı söylemiştim zaten. Küçükken hani çevrenizden, arkadaşlarınızdan çok aile tarafından görüyordum. Özellikle yakın akrabalarımız tarafından sürekli işte çok kilolusun, çok kilolusun, şöylesin, böylesin. Daha 8-9 yaşlarındayım. Odaya gidip ağladığımı biliyorum. Bu psikolojik etkiler hani özellikle psikolojini zaten çok bozuyor yani. O yüzden de bunun çok fazla etkisi var. Yani herkes de olduğunu düşünüyorum. Hiç kimse hani evet kendimden çok memnunum, işte kilolu olsam da olur, okey, ama dışarıdan gelen herhangi bir söze karşı inanılmaz kırılgan olduğunuz bir evre oluyor açıkçası. Bundan dolayı da hani 12. sınıfta da bu devam ediyordu. Benim 8 yaşımda başlayan bu süreç 8 yaşımda son bulmadı. 12. sınıfa kadar aile tarafından, akrabalarım tarafından yine bu şekilde söyleniyordu. Çok kilo aldın, şöyle kilo aldın, böyle kilo aldın. Yani.
Yani aslında gördüğüm bu psikolojik baskılar senin kilo vermeye iten şey. Peki 12. sınıfın sonunda sınav senesi bittiğinde artık kilo vermeye karar verdiğini söylüyorsun. İlk olarak neler yedin, neler içtin, nasıl beslendin? Onlardan biraz bahseder misin?
Tabii ilk kilo vermeye başladığımda direkt zaten ertesi gün spora yazıldım.
Bir spor salonuna yazıldın.
Evet, bir spor salonuna yazıldım. Daha sonrasında o ilk günden, ilk haftadan daha doğrusu ben şekeri, işte tuzu, ekmeği, bu klasik şeyleri direkt hayatımdan çıkarttım. Çikolatadır, yani abur cubur onları tamamıyla kestim. Beslenme düzenimi tamamıyla değiştirdim. Çünkü ben çok fazla, hani çikolatayı çok fazla yerdim. Hani arka arkaya 5 tane çikolata yediğimi biliyorum. Bunları tamamıyla hayatımdan çıkarttım. Ama zaten 5 günde 3 kilo vermiştim. Üstüne spor da eklenince, yürüyüş de eklenince o süreçte 1,5 ayda, 1,5-2 ayda 13 kilo vermiştim. Ama dediğim gibi hani spor ve beslenmem tamamıyla değişmişti. Yeşil çay, metabolizmayı çalıştıran her şeyi, hani yeşil çay, soda, sade kahve, bütün bitki çaylarının neredeyse içeriklerine bakıp kullanmışımdır. İlk başlangıç sürecinde ekmek tamamıyla hayatımdan çıktığı için onun yerine haşlanmış yumurta yiyordum. Haşlanmış yumurta, ceviz, domates, salatalık normal. Normal bir kahvaltı yapıyordum. Sadece ekmek dışında ne yemem gerekiyorsa yiyordum. Daha sonrasında psikolojik olarak zorlandığım bir dönemde hiçbir şey yememeye başladım.
Bu ne kadar sürdü bu süreç? Hiçbir şey yemediğin. Hayatta nasıl kaldın? Bir şey yedin mutlaka.
O dönem 3 gün boyunca hiçbir şey yemediğimi biliyorum. Hani zaten kilo vermek de aşırı bir takıntı oluyor bir süre sonra. Kilo vermeye başladıktan sonra daha büyük bir takıntı oluyor. Ya kilo alırsam bir kiloyu bile geri alınca o şeyiniz, psikolojiniz, acaba hepsini mi geri alacağım şeyin kafasına giriyorsunuz direkt. Bu çok kötü. O yüzden diyordum ki hiçbir şey yemezsem kilo almam. İşte zaten psikolojim bozuk. Hiçbir şey yemek istemiyorum. Kendimi aç hissetmiyorum. Sadece kahve içiyordum. Gün içinde o kadar fazla kahve içiyordum ki başka da hiçbir şey yemiyordum.
Kahve zaten çok büyük bir yağ yakıcı olduğu için.
Evet.
Ama aslında çok sağlıksız hiçbir şey yenmemesi tabii ki.
Çok sağlıksız. Yani bunu hiç kesinlikle önerdiğim bir durum değil yani.
Önermiyorum.
Dediğim gibi benim o ara psikolojik sıkıntılarım da olduğu için zaten yemiyordum. 3 günün sonunda ben 2 kere böyle bayılma raddesine geldikten sonra kalkıp yemek yemiştim. Daha sonrasında bir 15 günlük bir süreçti sanırım bu. 15 günden sonra biraz daha kendimi iyi hissetmeye başladıktan sonra tekrar eski düzenime geri döndüm. İşte spor, beslenme, normal düzenime geri döndüm. Bunun sonrasında benim kilo verme sürecim bir yıl kapsamında. Çünkü ama bir yılında da kilo vermeye çalışmadım. Bu 1,5 aylık süreçte 13 kiloyu verdikten sonra üniversiteye gittim. İstanbul'daydım. İstanbul'da hiçbir şekilde kilo vermeye çalışmadım.
Diyet yapmadım. Hani aslında beslenme düzenim tekrardan bir kötüleşir gibi oldu. Çünkü üniversitede yine çok fazla işte ev yemeği, evde olmadığınız için bunu çok kontrol edemiyorsunuz. Dışarıdan hazır gıdalara yöneliyorsunuz. Ama bunlara rağmen geri hiçbir kilomu almadım. Orada sevindiğim tek şey buydu açıkçası. Daha sonra korona dolayısıyla buraya geldiğimizde yine hiçbir şey yapmamaya devam ettim. Hatta evde sürekli kek, kurabiye yapıyordum, yiyordum. Bunlara rağmen hiçbirini geri almadım. Ama hani daha fazla vermem gereken kilolarım olduğunu farkındayım. Bunlara rağmen herhangi bir şey yapmıyordum. Ağustos-Eylül aylarında, 2020 Ağustos-Eylül aylarında ben tekrar yürüyüşlere başladım. İşte her akşam yürüyüş yapıyorduk. Sonrasında eve geliyordum, spor yapıyordum. Bu sporlar evde yaptığım sporlar. Herhangi bir spor salonuna yazılmadım açıkçası. Çünkü ben spor salonuna yazıldığımda beslenmemle birlikte 6 kilo verdim. Kendi başıma yürüyüş ve evde kendim spor yaptığımda 25 <laughs> eksi 6
19.
19 kilosunu evde kendim verdim. Bu yüzden spor salonu çok bir tercihim değildi açıkçası. Hani olmazsa olmaz olarak görmeyin spor salonunu.
Ayrıca bu karantinada çok fazla evde spor yapmak için programlar çıktı ortaya. Sen bunlardan hiç kullandın mı ya da ne bileyim bir uygulama üstünden yaptın mı bunları?
Tabii ki de yaptım yani. Bunlar zaten denk geliyorsunuz. Denk geldikçe uygulamak istiyorsunuz. 13 kiloyu verdikten sonraki 12 kiloyu verişim aşırı sağlıklıydı. Çünkü yürüyüş, spor, az önce söylediğin kullandın mı? Chloe Ting zaten bir anda çok popüler oldu. Onu kullandım. Şu anda Lilly Sabri'nin programlarına bakıyorum. Chloe Ting ve Lilly Sabri'yi gerçekten gerçekten öneriyorum yani. Çok güzel programlar var. Siz de üye olup zaten bakabilirsiniz. Ücretsiz program. Chloe Ting tamamıyla ücretsiz. Lilly Sabri'nin de ücretli veya ücretsiz programları var. Onlara bakabilirsiniz. Çünkü evde kendiniz de bazı şeyleri yapabildiğinizi görüyorsunuz. Hani aynaya baktığımda inceldiğimi görebiliyorum. Bu süreçte yediklerimden bahsedeyim. 12 kiloyu verirken sabah kahvaltılarımda ara sıra ekmek kattığım oldu. Tamamıyla ekmeği çıkartmadığım bir dönemde. Bir dilim yiyordum. Sabah kahvaltımda ne yemeniz gerekiyorsa yiyordum açıkçası. Sadece çok fazla ya kaçmıyordum hiçbir zaman.
Öğle yemeği, ben çok öğle yemeği yiyen bir insan değilim. Hatta kahvaltı da yapan bir insan değilim ama öğle yemeği yemediğim için kahvaltıyı yapıyordum. Akşam yemeğinde de yine akşam yemeği ne varsa yiyebilirsiniz. Ben yiyordum yani. Yine bir dilim ekmek olabilir veya eğer yanında makarna varsa makarna, pilav, bunları mesela ben hayatımdan hiç çıkartmadım. Önceden bir tabak dolusu yiyorsam o tabağın çeyreği kadar koyuyorum şimdi. Yine yemiş oluyorum. Ekmek yemiyorum yanında. Ekmek yerine oradan alıyorum karbonhidratı diye düşünüyorum. Bir günüm tam olarak bu şekilde geçiyordu. Sabah kahvaltımı yapıyordum. Normal yiyordum. Öğle yemeği yediğim zamanlar oluyordu. Dışarı çıkıyoruz, kafeye gidiyoruz. Sonrasında canımız bir şeyler istiyor, yiyorduk. Kendinize kalori hesabı yapmayın. Kesinlikle kalori hesabı yapmayın. Ve sürekli tartılmayın. Yani çünkü 1-2 gün içinde kilonuzda oynamalar olabiliyor. 1-2 gün içinde kilonuzda artma da oluyor, azalma da oluyor. Bu sizin motivasyonunuzu etkilemesin. O yüzden sürekli tartılmayın, kalori hesabı yapmayın. Sadece dengelemek çok önemli. Gidiyordum, hani yine dışarıdan yediğim yemekler oluyordu. Dışarıdan yediysem, fazla olduğunu düşünüyorsam akşam yemeği yemiyordum. Bunun yerine bunu kapatıyordum. Ya da bir sonraki gün yediklerime daha fazla dikkat ediyordum. Dün dikkat etmedim. Daha fazla dikkat ediyorum. Hani kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. İşte pilav yememeliyim, makarna yememeliyim. Dışarıdan işte arkadaşlarım dürüm yiyor, hamburger yiyor, ben yememeliyim. Bunları düşünmeyin. Eğer canınız yemek istiyorsa yiyin. Çünkü bunlar çok fazla takılabileceğiniz şeyler değil aslında. Bunu da belirli bir süre geçtikten sonra fark edebiliyorsunuz. Çünkü ben yediysem tamam, yarın yemem. Yarın daha fazla dikkat ederim. Direkt böyle düşünüyorsunuz. Ama abur cubur hakkında bu yemeklerdeki gibi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben en son çikolatayı ne zaman yediğimi bile hatırlamaz hale geldim. En son cipsi ne zaman yediğimi hatırlamaz hale geldim. Abur cuburlara karşı inanılmaz bir çizgim var yani. Onlara dikkat ediyorum. Akşamları bir saat, yarım saat, bir saat aralığında mutlaka her gün yürüyüş yapıyorum. Eve geldiğimde de üstüne size söylediğim Chloe Ting, Lilly Sabri, onların programlarından biri. Kendi vücudunuza göre neremi daha fazla inceltmek istiyorum? Belinize göre, bacağınıza göre farklı farklı programlar var. Hangisini istiyorsam, neremin incelmesini istiyorsam ona göre program seçip o programa başlıyordum. Ve programları çok fazla yarıda bıraktığım da oldu. Hani bir yerden sonra Chloe Ting çünkü çok zor gelmişti. Lilly Sabri'nin o kadar zorladığını düşünmüyorum açıkçası. Ama Chloe Ting çok zorluydu. Hatta bir ara <laughs> neredeyse yerden kalkamayıp arkadaşımı arayıp demiştim hani ben kalkamıyorum, bize gel, yardım et bana diye. O günden sonra mesela onu da bırakmıştım. 10-15 gün yapıp bırakıyordum ama ona rağmen inceldiğini görebiliyordum. Bu yüzden bu kişilerin programlarını tavsiye ediyorum yani. Böyle kilo verme dediğinizde herkesin belli bir işte diyet programı, diyet listesi.
Bunlara ben böyle çok uyabilen bir insan değilim. Hatta çok değil, hiç uyabilen bir insan değilim. İşte bana sabah diyecek ki kibrit kutusu kadar peynir yiyeceksin. İşte şu 5 tane zeytin yiyeceksin, 6 tane şundan yiyeceksin falan. Bunlar hiç bana göre değil. Ben hani kurallara çok uymayı seven bir insan değilim. Böyle bana belirli bir şey söylensin istemem. O yüzden bunları yaparak da aslında normal kendi hayatınızdan şu anda ne yapıyorsanız, yani muhtemelen bu videoyu kilo vermek isteyenler izleyecek. O yüzden şu anda yaptığınız şeylerin bir tık değiştirerek kilo verebildiğinizi göreceksiniz aslında. Hani böyle çok wow değil. İnan, hani zorluk falan yok. Sadece kendinize inandıktan sonra bu başlamak çok önemli. Kendinize tamamen inanıp güvendikten sonra ben bunu yapacağım, yapmak istiyorum. Hani mesela çevremden duyuyorum, sen çok hırslısın, 25 kiloyu nasıl verdin? Evet, çünkü ben dedim ki yapacağım. Ben bu görüntümden hoşlanmıyorum. Ben bunu yapmak istiyorum. Daha fazla vermek istiyor muyum? Evet, daha fazla vermem gerektiğini de düşünüyorum. Ama şu anda bile çevremden şey duyuyorum. Yine size söylemiştim. Akrabalar. <laughs> Bu sefer de diyorlar ki çok kilo verdin, yüzün çöktü, göz altların. Hani bu <laughs> psikolojik şiddet size karşı hiçbir zaman bitmeyecek. Kiloluyken çok kilolusun. Kilo verince çok kilo verdin. Hani insanlara hiçbir şekilde kendinizi iyi gösteremezsiniz. Hep onlar bir sorun, bir kusur bulurlar. Bu yüzden insanların düşüncelerini önemsememem gerektiğini de kilo verdikten sonra anladım. Bana diyor ki çok çirkin oldum böyle, yüzün çok çirkin oldu. Tamam. Ben daha kilo vereceğim. Yani bu benim kararım. Ben kendimi nasıl iyi hissediyorsam bu şekilde olmak istiyorum. Bu senin verebileceğin bir karar değil. Bunu söylemeyi de dediğim gibi kilo verdikten sonra öğrendim. Çünkü ilk başta da aynı psikolojik şiddet, kilo verdikten sonra da aynı psikolojik şiddet. Sen bana çok kilo vermişsin dedin diye ben verdiğim kiloları geri almayacağım. Ama sen bana çok kilolusun dedin diye ben kilo vermeye çalıştım. Yani bu yüzden gerçekten psikolojik şiddet çok fazla oluyor. Üzülüyorum böyle olunca. <laughs> Çünkü biliyorum hani birçok insan yaşıyor bunu. Ve bu 8 yaşından beri başlayan bir süreç olduğu için en zoru da bu yani. Çünkü 8 yaşından ben 18 yaşımda kilo vermeye başladım. 8 yaşından 18 yaşına kadar bunu her birini gördüğünde karşılaşıyorsunuz. Söylüyor, ediyor. Hani bu karşı taraf bir de sizi düşünmüyor. Hani empati kurmuyor. Acaba ne hisseder? Ben ona bunu söylüyorum ama Onu kırıyor muyum diye düşünmüyor insanlar. O yüzden insanların düşüncelerinden tamamen bağımsız olmanız gerekiyor. Hani zorlu bir süreç olacak. Öyle kilo verme süreciniz çok zorlu olmasa bile insanlara yönelik zorlu bir süreç olacak yani.
Toparlamak gerekirse,
Toparlamak gerekirse dediğim gibi hiçbir şekilde kendinizi kısıtlamayın çok fazla. Sadece yediğiniz şeylerin porsiyonlarını küçültün. Önceden bir tabak dolusu yediğiniz şeyin şimdi yarısını yiyin. Bu şekilde de zaten kilo verdiğinizi göreceksiniz. Ama abur cuburları kestiğiniz takdirde normal yeme düzeninize devam edebilirsiniz. Sadece hayatınızda ufak değişiklikler yaparak kilo verebiliyorsunuz ve insanların söylediklerine kesinlikle aldırış etmeyin. Çünkü her zaman konuşacaklar. Hiçbir zaman susmayacaklar. Onlara kulaklarınızı tıkadığınız takdirde inanın bana ufak değişikliklerle çok güzel kilolar verebilirsiniz. Ama spor mutlaka hayatınızın bir köşesinde olmalı. Her gün olmalı. Yürüyüş, en kötü yürüyüş sürekli olmalı.
videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu videoda Serenay'ın size sunduğu şeyler, size anlattığı şeyler yardımcı olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.